Esselamu Aleyküm sevgili dostlar. Bugün Eyüp amcanın çok güzel zeytin tarlası ve çeşitli tropik meyvelerin olduğu bahçesindeyiz. Gülleci bulamacı yapacağız. Bununla birlikte gülleci bulamacının etki alanlarını, kaç litre kullanılacağını, varsa bahçemizde kök çürüklüğü ve dal kanseri olaylarını, gülleci bulamacının meyve ağaçlarıyla beraber sebze ve bahçe türlerinde, balkon ve seralardaki saksı çiçeklerinde kullanımını öğrenmeye çalışacağız. Dostlar, gülleci bulamacı yapması çok basit. Herkes kolaylıkla yapabilir. Kireç, kükürt, su ve ateş. Evet dostlar, kullandığımız materyaller bu. Eşit miktarda kireç, eşit miktarda kükürt kullanıyoruz. 20'şer litrelik 3 teneke kap kullandık. Her bir tenekeye 3 kilogram kükürt, 3 kilogram kireç ve 10 litre su kullandık. Değerli dostlar, Eyüp amcanın yardımcısı toz kireç almış. İlk defa toz kireçle yapacağız. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız, sizlerle paylaşacağım. Evet, buraya kadar ölçüleriyle beraber tenekelere materyallerimizi aldık. Ocağın üzerine koyduk. Biraz sonra ateşleyeceğiz ve devamlı karıştıracağız. Bu arada gülleci bulamacının etki alanlarını, faydalarını anlatmaya çalışacağım. Değerli dostlar, bu ilacın mucidi Ege Üniversitesi profesörlerinden Profesör Doktor Atif Atilla Bey ve ekibi Anadolu köylerini tek tek gezerek özellikle önermişler ve köylü arkadaşlara zehirli ilaçları kullanmayın, bitkilerinizi, meyvelerinizi ve topraklarımızı zehirlemeyin önerisinde bulunmuşlardır. Ve yine güllecinin doğal olduğunu, bitki ilaçları için gerekli olan 3 özelliğinin üçünün de bu ilaçta bulunduğunu, yine devamla bu ilaç insektisittir, yani böcek öldürücü ve kovucudur, akarisittir, yani örümcek ve benzerlerini öldürücüdür, fungasittir, yani fundal mantar öldürücüdür demiştir. Değerli dostlar, bilim adamının köy köy dolaşıp bu doğal ilacı anlatması ve bitkiler için 3 önemli özelliğin de bu ilaçta bulunması, bu ilaca yönelik araştırmalarımı hep yaptım ve çoğalttım. Gerek bitki gruplarında, gerek diğer gruplarda kullananların yorumlarını ajandama tek tek yazdım ve mümkün mertebe kullanım alanlarını sizlere aktarmak isterim. Bütün bağ bahçe meyve ağaçlarında, sebzelerde, saksı ürünlerinde dahi kullanabilirsiniz. Yine kullananlar bitki gruplarında tüm kabuklu bitler ve akar hastalıklarında, tüm pamuk zararlılarında, zeytinde pamuklu bit, elmada kara leke, domateste küllenme, tuta, tripsi, mantari hastalıklar, yaprak küfü ve kurşuni küf, yine domateste ve ayvada bakteriyel yanıklıklar, bağlarda mildiyo, bağ uyuzu, ölü kol hastalığı, külleme gibi hastalıklarda bu ilaç tecrübe edilmiş ve %98 netice alınmıştır. Evet dostlar, kaynama işlemi bitti. 2-3 kez kabardı, karıştırmaya devam ettik. Tekrar kabardı. Kükürdün ağır kokusunu da hissettik. İlacımız olmuş demektir. Soğumaya bırakıp süzeceğiz. Süzme işlemini 2 kat yapacağız. Çok iyi süzmemiz lazım pompamızın tıkanmaması için. Süzdüğümüz çözeltiyi bir yıl boyunca plastik kaplarda muhafaza edebilirsiniz. Tortusunu da kesinlikle atmayın. Onu da seyrelterek ağaç gövdelerine, dip çürüklüğü, kök çürüklüğü olan hasta bölgelere devamlı kullanabilirsiniz. İlacın püskürtme yöntemiyle yaz-kış dönemleri, büyük ağaçlar ve küçük fidanlar, sebzelere kullanımı farklıdır. Büyük meyve ağaçlarında yaz dönemi 20 litrelik pompaya bir çay bardağı, kış sezonunda ise aynı meyve türlerine 20 litrelik su dolu pompaya bir su bardağı yeterlidir. Sebze türlerinde ve saksı bitkilerinde 20 litrelik pompaya bir fincandan fazla kesinlikle kullanmayınız. Bu ölçüleri göz önüne aldığınızda ağacınızın büyüklüğü, meyve ve sebzelerinizin küçüklüğü, büyüklüğü göz önüne alınarak dikkatli kullanmamız gerekiyor. Bütün ilaçlama türlerinde olduğu gibi bu ilaçlamada akşam saatini gözetleyiniz. Güneş öğleyin sıcakta kesinlikle yapmayın. Hassas bitkileri yakarsınız. Yine meyve ağaçlarında çiçeklenme döneminde, filizlenme döneminde bu ilaç asla yapılmaz. Meyve ağaçlarında hasat döneminden sonra ve yaprak dökümünden sonra kullanılması önerilir. Kış döneminde gözler açılmadan iki kez aralıklarla yapılması faydalıdır. Zeytin bahçelerinde ve üzüm bağlarında bu iki kullanımından sonra meyveler mercimek büyüklüğünü biraz aşınca Tekrar kullanılmasında yarar vardır. Bilhassa üzüm ağaçları, üzüm bağları kükürtlü bileşikleri çok sever. Gelelim gülleci tortusunun dibinde kalan tortusunun kullanılmasına. Bir yemek kaşığı gülleci tortusunu 1 litre suda seyreltip bütün ağaç gövdelerine kullanabilirsiniz. Bu işlemi kış döneminden başlayarak yaz döneminde de aralıklarla devam etmenizde çok yarar vardır. Bitkilere zarar veren parazitler gözle görülmez ama ağaç kabuklarının altına saklanarak bahar ile birlikte ağaçlara su yürüyünce çiçek gözlerine yürürler. Ağaçlar çiçek açar açmaz meyve yapamaz. Üzüm asmalarında doğuş yapacak gözleri yerler, üzüm alamazsınız. Bunların önlemi kış günlerinden alınır. Baharla birlikte hastalıklar artar, meyve ve sebze alamazsınız. Bütün bitkiler bu parazitler yüzünden çok sıkıntı çekerler. Meyve ağaçlarında yanlış kesimle oluşan mantari oluşumlar veya kök çürüklüğü rahatsızlıkları, yanlış sulama ve nemden kaynaklı mantari oluşumlar, sert çekirdekli meyve ağaçlarında görülen bakteriyel kanser ve zamklanma hastalığı, yine zeytin ve benzeri ağaçlarda görülen dal kanseri ve çürüklüklere gülleci bulamacı çok etkili bir ilaçtır.
Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Umarım faydalı olmuştur. Anadolu insanımıza bu doğal ilaç türlerini anlatmaya, aktarmaya devam edeceğiz. Bu değerli ilacı bizlere hatıra bırakan Profesör Doktor Atıf hocamızı da rahmetle anıyor. Hayır dualarınızı bekliyorum.
Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.